Arkadaşlar günaydın, hayırlı sabahlarınız olsun. Bugün endeksimiz yine pozitif açacak. Özellikle yine çelik ve sanayi şirketlerini pozitif yönde hareket etmesini bekliyorum. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi ve yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu söylediklerim kısa vade trade için, yani gün içi veya bir iki günlük hareketlenmesini beklediğim hisselerdir. Orta ve uzun vadede herhangi bir şey yoktur arkadaşlar. Herhangi bir şey yoktur. Yönümüz her zaman yukarıdır. Bunu defalarca belirtiyorum. Ulaşım ve bankacılık sektörü yatay ve negatif olabilir. Ama sanayi ve demir sektörü, demir çelik sektörü ile enerji sektöründe bir bugün trade için uygun günün olacağını düşünüyorum. Görüşmek üzere. Kısa vade düşünenler için bunlara dikkat etmeleri, al sat yapanların da mutlaka stop noktalarını koyması gerekiyor arkadaşlar. Stop noktasız asla hiçbir işlem yapmayın. Her an terste kalabilirsiniz. Pozitif yönde ilerlemeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi, çok iyi bakın. Abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Hoşça kalın.